Bu işe 7 yaşından beri başlamışım.
Hı hı.
Tabii bu işin zorluk tarafları da var. 5 yıldır biz çıraklık yaptık. Yani sadece 5 yıl içerisinde elimizde bezdi, oraları makineyi siliyorduk. Oralara süpürge çekiyorduk. Ustamızın evine eşyasını alıp götürüp getiriyorduk.
Hı hı.
5 yıl sonra elimize makineyi verdiler. Bu işin zorlukları gerçekten bu iş çok zordur.
Hı hı.
Yani gerçekten bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Yani herkesin yapabileceği bir iş değildir. Çok incelik isteyen, çok işçilik isteyen bir iştir ve sabır isteyen bir iştir.
Hı hı.
Mesela örnek diyelim berberlerle kıyaslayalım. Berberin dikkat edersen her köşe başında aynı marketten çok misali berber var.
Hı hı.
Ama fark ediyorsan bu iş yeni neslin elinde değildir. Mesela eski neslin elinde olan kalmış şu an. Yeni nesil yetişmiyor. Biraz da malum kirli olduğu için pek rağbet görmüyor. Ama gerçekten bu iş kolay kolay ölmeyecek bir iştir. Yani şimdi sen bugün yeni bir ayakkabı alsan da dahil senin mutlaka o ayakkabının bir tarafı vurur.
Hı hı.
Yani bir aksesuara ya mutlaka gene bu sanata ihtiyacın olur. Ama malum yani yeni nesil ne rağbet yok.
Yetişen yok.
Aynen yetişen yok. Çünkü sebebi çok zor olduğu için şimdiki nesil de malum hep teknoloji rahata alıştığı için tabii bizim gibi de ezilemezler yani.
Hı hı.
Gerçekten biz bu işi Öğrenene kadar gerçekten çok eziyetler çektik, çok ezildik. Tabii Allah razı olsun benim ustamdan. İlk önce Allah onun sayesinde bu ekmeği, bu tezgahın başındayız. Gerçekten yani ustama duacıyım. Bu iş hakkıyla yapan her zaman yani güzel bir şekilde, güzel bir yere, güzel bir mevkiye gelir. Ama hakkıyla yapan.
Hı hı.
Hakkıyla yapmadığın zaman isterse bir hangi iş olursa olsun başında olursan maalesef sonu boştur.
Bir yere gelemez.
Bir yere gelemez kesinlikle. Tabii tavsiye ederim. Yani gerçekten bu meslek hiç ölmeyecek bir meslektir.
Hı hı.
Şimdi bu çağın insanlarına bak. Her bir köşe başında bir berber var.
Aynen.
Her bir köşe başında bir berber. Yani 2 ay, 3 ay çalışan
Hı hı.
kalkıp hemen bir dükkan açıyor. Şimdi ben daha önce ifade ettiğim gibi hani dedim ya, ben bu işi öğrenmek için ben 5 senemi hibe ettim bu işe. Yani yediğimiz gerçekten disiplin, dayak olsun, disiplin olsun.
Hı hı.
Yani bir ustamızın yanında hazır olda duruyorduk. Yani değil konuşmayı, değil oturmayı, hazır olda duruyorduk. Yani istifimizi bozmuyorduk. Ama gel gelelim şimdiki nesil, mesela bir çırak getirdim. Dedim ya işte bunu al da bunu buraya koy.
Hı hı.
Niye ki ufak bir yüksek sesle karşıdaki kişiye hitap ettim.
Hı hı.
Ya dedi çalışmıyorum ya dedi, başlayacağım şimdi senin işine de.
Sadece hı hı.
Önceden mümkün değildi. Önceden bir yani babamız bizi götürdü ustanın yanına, derdi eti senin kemiği benim.
Hı hı. Aynen.
Yani o kadar ki disiplinli bir şekilde yetişiyorduk. Hani dedim daha önceki ifade ettiğim gibi elimizde bez düşmezdi. Boş durduğumuz zaman da neye boş duruyorsun? Başını kaşı derdi.
Hı hı.
Bu şimdiki eski, gerçekten eski yani insanları yani gerçekten yani hoş insanlar.
Eski.
Kendi yetiştiren insanlar. Şimdiki gençler, şimdiki nesil yani her şeyinden tut. Yani sevgisinden, yani özür diliyorum adabından, her şeyinde hangisinden bahsedeyim ki? Yani kendi hani derler ya gözle görünen köy kılavuz istemez misali.
Hı hı. Hı hı.
Düzgün bir tarafları görüyor muyuz? Yok.
Eskilerde herhalde geri dönüş seçeneği olmadığı için istek de tek şey üzerinde.
Aynen. Aynen. Tek bir alternatif vardı. Tek bir alternatif vardı. Ondan sonra ne bileyim bir sokağa çıktığımız zaman, bir yere girdiğimiz zaman hani uyumsuz bir yere girdiğimiz zaman bakardık çevreye.
Hı hı.
Ya abimizin arkadaşı, babamızın, ustamızın arkadaşı veya komşumuz. Şimdiki gençler oho, çek bir kenara, tamam mı? Babasının yanında ayak atar üstte sigarasını de, affedersin rakısını de bilmem neyini de her şeyi babasıyla paylaşıyor.
Hı hı.
Yani gerçekten şimdiki nesil çok esnek bir şekilde yetişmiş. Allah akıbetlerini hayretsin. Nereye gidecek artık Allah hayretsin.
Aynen inşallah.